Ertürk ASMR. Evet arkadaşlar, hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün size ne yapıyorum biliyor musunuz? Bugün size yılbaşından çıktığınız için ne yapıyoruz? Makyajınızı temizliyoruz. Bu videoda yılbaşı makyaj temizleme videosu olsun. Umarım rahatlarsınız. Umarım yeni yılımız güzel geçer. Türkiye Cumhuriyeti'nde. Daha fazla uzatmadan, videoya da geçmeden önce videoya beğeni, yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Tezkem özel makyaj temizleme videomuz başlasın, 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 başlasın. Dedim ki önce ojelerini temizleyelim. O yüzden burada bir aseton var. Bu asetonla makyajını temizleyeceğim. Bakalım ojelerin rahatça çıkacak mı? Of, bu ne? 2018 üretim. 2021. 2021 diyor. Son kullanma. Görebiliyor musunuz? Ben de Diyorum niye bu kadar çok pis kokuyor? Meğersem kullanım tarihi geçmiş. Boo, zehir. <clears throat> Getir bakayım ellerini şöyle yap bakayım. Dur kız, bunu böyle yapmayacağız. Oğlum çok kötü kokuyor. Mendili eline, mendili verdim beline. Burada mendillerimiz var. Mendile dökeceğiz. Döküyorum. Bunu bir daha açmamak koşuluyla gönderiyoruz. Gel bakalım ellerini. Ellerini böyle yap. Benimki de maşallah yaba gibi. Buna geçelim. Bunda bu arada kulaklarımı da temizleyeyim ya. Sapsarı olmuş, ne olmuş? Gece ne yaptınız? Neyse. Şimdi neye geçiyoruz? Makyaj temizleme suyumuz var burada. Baya köpürdü, patlamasın. Bundan dökebiliriz. Çok döktük. Bunu o yüzden ne yapıyorum? Getiriyorum. Makyajını şöyle şöyle şöyle. Alnını da Şşş. Burnunu da. Burnuna çok mu highlighter sürdük ya? Yo, highlighter hiç sürmedik sana. Niye bu kadar böyle çok makyajın çıktı? Evet. Şimdi bakayım, evet. Bir şey diyeyim, makyajsız daha da çok güzel oldun sen ya. Makyajın çıkınca. Bunu da eleyelim. Şimdi burada hassas ciltler için yine temizleme jelimiz var. Bunlar reklam değildir. Söyleyeyim de. Şu. Şuna koyayım kız. Elimi... Aa, ne oldu bu? Topaklandı. Böyle bu kadar akıttık. Gel bakalım. Şşş. Oo, çok güzel oldu. İyice açıldı yüzün. Abi tertemiz ya. Ertürk ASMR farkıyla. Çocuğu ne yapıyorlar lan bunlar? Şşş. Şşş. Evet. Arkadaşlar, şimdi yüzünü temizledim. Bence çok güzel, tertemiz oldu. Bakayım şöyle. Evet, tertemiz.
Oldu. Şimdi burada %100 doğal. Bunu Kuşadası'ndan almıştık. Kuşadası mıydı? Oradaki Yves Rocher'den, reklam değildir yine bu da. Bu da bir peeling. Bu benim Abi bu benim bembeyaz yapıyor ya, tertemiz yapıyor. Bunu siyah kil maskesi yapacağım şimdi. Siyah kil maskesinden önce bunu sürüp birazcık bekleyip sonradan yüzümü yıkıyorum. Bembeyaz yapıyor, çok seviyorum. Yves Rocher'den bugün şey alacaktım. Deodorant. Deodorantım bitti. Rolon. Abi baktım ikilisi 400 lira. Dedim gerek yok, o kadar paramız yok. Hadi bakalım. Bunu geri kapatalım. Bunu böyle sürüyorum. Aa, çok güzel kokuyor bu da. Bayılıyorum ya. Evet bakayım. Şimdi bu birazcık bir 30 saniye falan yüzünde kalsın. Hücrelerin böyle yüzündeki hücrelerin içine böyle bir işlesin. Ondan sonra senin yüzünü yıkayalım.
Yıkayalım, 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 yıkayalım. Umarım arkadan gelen sesler seni rahatsız etmiyordur. Daha doğrusu videoya gelmiyordur. Kadınlar gün yapıyor sanırım. Tam da o zamana denk geldik. Çok videonun da yetişmesi lazım. Neyse, devam edelim. Evet, yüzünü de yıkadığımıza göre hemen siyah kil maskesine geçelim. Bu da siyah kil maskesi. Evet, bunu da şöyle açtım. Ucu kapkara. Şöyle gösterelim. Şöyle, şöyle. Bir tutam. Aklıma başka bir şey geldi de. Söylemeyeceğim. Kapkara bak. Bunu şimdi şöyle çık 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 tık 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 tık. Şşş. Evet. Bunu da buraya sürdük. Evet. Şimdi birazcık da bekleyelim bunu. Bu da kurusun. Sonradan yüzünü yıkayacağız ve o kadar bir rahatlayacaksın ki emin ol. Ondan sonra dün gecenin yorgunluğunu, daha doğrusu yılbaşı akşamının yorgunluğunu bir güzel atacaksın. Güzel bir uykuyla. Güzel bir uykuyla. Güzel bir uykuyla.
Evet. Kil maskemiz de kuruduğuna göre yıkayalım hadi seni. Evet, en son ne yapıyoruz? Nemlendiricini sürüyoruz. Ve bunu da evet arkadaşlar, bunu da sürdük. Bakayım abi, çok güzel oldu ya, ben çok sevdim. Tertemiz oldu şu anda yüzün. Evet, rahatça uyuyabilirsin şimdi. Umarım, umarım, umarım rahatlamışsındır ve şu anda uyuyorsundur. Umarım, umarım, umarım kendini çok ama çok ama çok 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 iyi hissediyorsundur. İyi hissediyorsundur. Bir sonraki Ertürk ASMR videosunda görüşmek üzere. Kendine çok ama çok iyi bak. Olur mu? İyi geceler, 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 iyi geceler.